Bazıları mağaralar gibi hazıra konan yapılarda hayatlarını sürerken Bozkır'da yaşayan Orta Asyalı kardeşlerim mağara mı kaldı, kaçıncı yüzyıldayız dedi ve muhteşem bir eser buldu. Otağ. At kılından yapılan bu eser sıcağı soğuğu geçirmiyordu. Ya muhakkak birisinin geçirmesi lazım ama orası bilinmiyor. O kadar ergonomik bir eserdi ki savaş olduğunca toplayıp kaçabiliyorlardı. Yükseliş Ertuğrul, Diriliş Osman, Duruluş Damat Ferit derken de epey popüler oldu. Eğer işte kiramı ödeyemezsem ben de alacağım bunlardan bir tane. Böyle rock festivallerinde falan ortam oluyormuş bunlarda. <laughs> Kullanırız ya. Bakalım hayırlısı. Çıkamadım ya. Mesela desek ki otağ yapmak istiyorum. Yapar mısın?
Yaparım, yapmışlığım da var.
Nereye yaptınız otağı?
Zamanında 2010'du sanıyorum. Karşıda bir evin bahçede koskocaman bir otağı yaptım.
At kılından falan mı yaptınız?
Valla bayağı araştırmıştım. İyi hatırlıyorum. Türkmenistan bu konuda çok iyidir. Türkiye Cumhuriyetler daha doğrusu. Bayağı araştırmıştım. Bir şey benzetmeye çalışmıştım. Müşteri de mutluydu.
Yeni gelin evi salonunu icat eden insansınız.
Evet, dünyada bir ilk.
Bir dünyada bir ilksiniz. Ama mimarsınız değil mi?
Mimar olmaya çalışıyorum açıkçası.
Estağfurullah.
Çünkü yok, gerçek bu. Çünkü hayatta aslında önce mesleğinizi öğreniyorsunuz ama önemli olan her zaman kalbinizdeki mimar olmak. Tıpkı sizin gibi.
Sağ olun. Peki iç dış farklı şeyler duyuyorum. Sizin niye içiniz dışınız bir değil? İç mi dış mı mimarlık?
Yani dış gibi bir ayrım yapamayız aslında da aslında iç mimari biraz daha mimarinin ölçeğinin daralarak daha ufak alanları daha fonksiyonel hale getirme çabası gibi diyebilirim. Ben iç mimarlık yapıyorum tabii.
İç mimarlara biraz cırtmış gözüyle bakıldığını hissediyor musunuz?
Neymiş gibi?
Cırt.